Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok sinirliyim abi. Çünkü biliyorsunuz çok büyük bir kavga yaptık. Berat Ali ile Sait benim hesabıma girip her şeyi harcadı arkadaşlar. Sonra kavga falan ettik abi. Hatta şimdi videoyu biraz göstereceğim size. Oğlum sen adamla ne karıştırıyorsun lan?
Adamlıkla ne alakası var?
Oyunla ne alakası var lan oyunun?
Biz çektik orada.
Ne alakası? Başlarım lan telefonlara şey. Birazdan kavga yaptığımız görüntülerin hepsini göstereceğim arkadaşlar. Ama ondan önce ben de intikam almak için şu anda Berat Ali Yılmaz'ın hesabındayım abi. Ve hesabında ne varsa harcayacağız. Direkt dükkana gelelim bakalım arkadaşlar. Mesela burada ücretsiz hiper şarj varmış. Açalım abi. Normalde bunları Berat kendi açacaktı. Ama ben açıyorum gençler. Ve ne geldi? Oo, Grey'e geldi arkadaşlar. Çok da güzel bir şey değil abi. 10 tane rastgele star hediyesi. Evet Berat Ali Yılmaz. Sen benimle kavga yaptın. Bizim hesabımızı çaldın kardeşim. Şimdi sana göstereceğim. Arkadaşlar vallahi ne varsa açacağım. Ulan bir de şansın efsanevi çıkıyormuş var ya. Harbiden şaşırırım abi. Oy gizemli geldi. Ah be, içinden bir şey çıkmadı. Neyse açıyoruz. Evet destansı da kaldık abi. Açmaya devam gençler. Oğlum hep de Ender geliyor ya. Demek ki Berat şanssız arkadaşlar. Ama sıkıntı değil abi. Açacağız. Her şeyini açacağız. Bugün bu hesaptaki bütün her şeyi bitireceğiz dedim. Lan ne geldi oha? Oğlum destansı şeyden kostüm geldi. Gördünüz değil mi gençler? Ya bana gelmiyor böyle şeyler. Berat'ın hesabına geliyor kardeşim. Böyle bir şey olamaz ya. Şu anda arkadaşlar bir tane daha hiper şarj varmış. Bakalım ona ne gelecek abi. Onu da açıyoruz. Ve kime geldi? Evet, Otis'e geldi. Çok da güzel bir karakter değil gençler. Bu neymiş lan? Oo, ücretsiz bir tane şey aldık. Romantik Dynamite aldık gençler. Şimdi bakalım abi, 6 tane de burada hediye var gençler. Lan belki efsanevi çıkar buradan. Haydi bakalım. Şöyle sağ yapıyoruz. Ender oldu. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol destansı. Hadi bakalım. Ah be, destansıya kadar geldi. La bir kostüm daha geldi. Oha! El yapımı Surge kostümü gençler. Gerçekten güzel şeyler çıkartıyoruz Berat'a. Aa, Süper Ender. Hadi bakalım abi, yapma be. Vallahi arkadaşlar Ender'le Süper Ender arasında kalıyor. Açıyoruz abi, destansı oldu, mükemmel. Hadi gizemli. Ah be. Oğlum bu ne, destanslardan kostüm geliyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar biz adama kışkırtma yapacağız. Hesaptaki her şeyini açacağız dedik. Adama güzel şeyler çıkıyor abi. <laughs> Evet gençler bir tane daha var. Bunu da hızlıca açıyoruz. Evet buradan şimdilik bir şey gelmedi. Altın var abi. Şimdi Berat'ın 130 tane elması var gençler. Bu elmaslarla ne alalım biliyorsunuz mu? Buradan çok alakasız bir kostüm alacağım abi gördüğünüz gibi. Ve Berat'ın 39 tane elmasını şu anda kostüme veriyorum abi. Evet.
Bence güzel bir şekilde elmasını harcadık gençler. Oğlum 11.000 tane mücevheri varmış lan. Dur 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 dur. O zaman bir dakika gel abi gel. Bütün mücevherlerini biz de harcayacağız. O harcadı arkadaşlar. Mesela burada ne var abi? Bu kostümü direkt alıyorum aga. Evet, güzel bir şekilde Berat'a kostümü aldım. Şimdi bir tane daha alacağım arkadaşlar. Ya bitireceğim oğlum. Bu hesaptaki her şeyi bitireceğim. Mesela Rico kardeşim, bunu da alalım. Bunu da alalım abi. Berat Ali bunu gördüğü zaman bence çıldıracak arkadaşlar. Evet, bakıyoruz abi, burada ne var? Köpek balığı Hank var. O zaman bunu da hızlı bir şekilde alalım gençler. Evet, gördüğünüz gibi bunu da aldık abi. Oğlum vallahi Berat gördüğü zaman çıldıracak. Gel birbirinin kostümünü de alıyorum ya. Bugün var ya kostüme doyacak bu hesap kardeşim. Benimle kavga ediyorsunuz, benim hesaba giriyorsunuz. Cezasını da çekeceksiniz birader.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Evet gençler, buradan bu kostümü de aldım abi. Berat Ali muhtemelen çıldıracak. Bu kostümü de almak istiyorum aga. <laughs> Oğlum ne güzel kostümler alıyor lan. Bakalım bakalım, Robot Penny, evet. Bunu da buradan hızlı bir şekilde alıyoruz. Arkadaşlar affetmek yok. Bugün Berat'ın hesabının içinden geçeceğiz. Bak Berat bana kışkırtma yaparak bunu almıştı. O yüzden ben de bunu alacağım. Öyle kolay kurtulmak yok benden Berat'cığım. Evet, sokak kedisi Leon, bunu da alalım abi hızlı bir şekilde. <laughs> Oğlum şu an var ya çok eğleniyorum ha. Vallahi billahi gençler. Gördüğünüz gibi ooo Shade. Tamam, Shade'in kostümünü de alalım abi. Aga adamda ne kadar mücevher var, harca harca bitmiyor ya. Vallahi gençler mücevherleri bayağı iyiymiş abi. Evet bakıyoruz, burada alınmamış başka bir şey var mı? Aa, İzcigas var abi. İzcigas'ı da ben buradan alırım gençler. <laughs> Evet şu an mükemmel bir şekilde aldık abi. Bakalım. Gördüğünüz gibi gençler mücevherini 500'e kadar düşürdük abi. Şimdi bakalım Berat'ın kulübü var mı abi? Kulübü var mı? Kulüplere geliyoruz buraya. Eğitim kampı diye Berat'ın kulübü varmış. Bu kulüpteki herkes noob'dur yazacağım arkadaşlar. Noob'dur yazacağım. Böyle de kulübünü kışkırtacağım abi. Bakalım bir şey yazan falan olacak mı? Hatta şöyle bir şey daha yazalım. Ben Berat Ali değilim. Velet Ali'yim diyeceğim. Velet Ali'yim diyeceğim. Evet böyle de yazdım arkadaşlar. Güzel bir şekilde Berat'ı burada kulüptekilere karşı da böyle çok güzel bir şey yaptık gençler. Şimdi şöyle bir şey yapacağız abi. Berat Ali benim en çok kupamı gidip bilerek düşmüştü. Ben de onun en çok kupası olan Grom'u gidip düşeceğiz. Bu arada 106 tane 106 bin altını varmış. Bir dakika. O zaman arkadaşlar Grom'u bir fullleyelim değil mi? <laughs> Evet şu anda en yüksek kupalı şeyini yükselttik. Oh bunları da alacağım. Daha dur sen Berat. Bunu da alalım buradan arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi abi bu Grom en yüksek kupalı karakteri olduğu için bununla gireceğim ve bilerek öleceğim. Yani Berat en yüksek kupalı karakterinin kupasının düştüğünü gördüğü zaman çıldıracak aga. <laughs> Öyle beni sinir etmeye benzemez bu işler kardeşim. Biz yapıştırırız dedik mi yapıştırırız. Evet arkadaşlar hesaplaşmada çok noobca oynayacağım abi, göreceksiniz.
Mesela burada bir tane yük var abi. Yüke doğru saldıralım. Almaya çalışalım. Sağda solda adam var mı lan acaba? Bir saniye arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey yapacağım abi. Normal bir şekilde oynayacağım. Tamam mı? Bak bir anda gidip kupa düşmeyeceğim. Sanki böyle şey yapıyormuş gibi oynayacağım abi. Pro gibi oynayacağım. Hızlı bir şekilde bunu da buradan alalım. Yalnız ben de Grom'un ne kadar mükemmel oynuyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tamam abi, bunu yapıştır, bunu yapıştır. Önce bir kupa kasalım arkadaşlar. Önce bir el oynayabildiğim kadar pro oynayacağım. Diğer elde gideceğim. 10. olacağım. Bilerek 10. olacağım. Lan Ems sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Gel lan buraya. Arkadaşlar Emz'i emzik vereceğim ağzına. El Primo var abi yukarıda. Üstümüze atlarsa biz biteriz ha. Bakalım El Primo nerede? Neredesin El Primo? Oğlum saklandı lan adam bir yere. Neyse gençler dur, hızlı bir şekilde bu kutuyu alalım abi. Önce kışkırtma değil abi. İlk önce dediğim gibi Berat'a bir kupa kastıracağım. Ondan sonra gidip bir anda ölüp 10. olacağım gençler. Gel buraya Jesse, kaçma. Ya abicim içeridesin. Neyi saklanıyorsun ki? Hop ve bunun da içinden geçtik. Yalnız gençler Grom'u ne kadar mükemmel oynuyorum ben ya. Vallahi billahi var ya, bu kadar mükemmel oynayan bir insan görmedim ben kardeşim. Aha El Primo vallahi. Oğlum adamın 11 yükü vallahi. Biz bunu nasıl alacağız gençler? Şöyle bir fırlatıyorum abi. Primo gel buraya gel. Gel buraya Primo. Gel buraya Primo. Oğlum alacağım ha, şaka maka bir an alacağım. Gel lan buraya artist Primo. Berat'ın en yüksek kupalı karakteri birinci mi oluyoruz gençler? Ve içinden geçiyorum adamın, işte bu be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Berat Ali Yılmaz bizim hesabımıza girip en yüksek kupalı karakteriyle beraber kupa düşmüştü. Ama ben kupasına düşmeyeceğim. Kupa yükselttim arkadaşlar ona. Neyse yapacak bir şey yok abi. Berat Ali ile yumruk yumruğa kavga ettiğimiz videoyu da şu anda ekrana koyuyorum arkadaşlar. Tıklayın o videoyu izleyin. O videoda yumruk yumruğa kavga ediyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Herkes bu videoyu tıklayıp izlesin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.